Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir video çekiyorum. Videomda her zaman bunu çekmek istemiştim aslında ama zamanını bekliyordum. Şu anda bulunduğum ülkede, yani Sibirya bölgesinde, Rusya'nın Sibirya bölgesinde beyaz geceler başladı artık. Yani gün daha uzun, günler daha uzun oldu. Hatta şimdi size göstereyim. Öncelikle tabii ki tarih ve saati göstermek istiyorum. Şu anda bakın, hatta durun size yeni bir sayfa açayım. Hani belki kiminiz diyebilir ki ya eskidir bu. Bakın Surgut saat yazdım buraya. Arattırıyorum. Evet. Şimdi evet, şu anda saat 3 3.2 geçiyor. Bilgisayar saati de aynı şekilde 12.05.2015. Şu an dışarısı bu şekilde arkadaşlar. Aydınlık yani, şu an gece 3. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde burada. Sanki sabahın 6'sı gibi şu anda. Tabii ki gün şu anda saat 3'te başlıyor ama bir 15 gün sonra tamamen 24 saat, yani 24 saat buradan güneş batmayacak. Şurayı bir zoom yapayım, harika bir manzara var burada. Evet, gördüğünüz gibi müthiş bir manzara. Evet. Havalar da şu an ısındığı için dışarıda kuş sesleri şu an geliyor. Müthiş bir hava var dışarıda. Her zaman bu videoyu çekmek istemişimdir. Sürekli aklımdaydı bu video. Neyse ki bugün uyandım. Erken uyandım çünkü şundan dolayı erken uyandım. Artık uyuyamıyoruz. Neden uyuyamıyoruz? Sürekli gözümüze ışık vuruyor. Bakın şunu aldım bugün. Gözüm için. Yani uyumak için ancak bu şekilde uyuyabilirim. Masamız da dağınık tabii ki. Bir tane de şarap aldım. Ne kadarlık bu? 2009 yılına ait. Tarihi de biraz eski. Tam eski değil de işte. 5 yıllık falan. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.